Oh, hello, Papa.
So sweet like a lemonade. Took time making you.
Quiz bitti de bayağı basitti yani bilseydim bilgisayara çalışırdım. Çünkü bilgisayara çalışmadım, matematiğe çalışacağım diye. Çok kolay geldi ve bu sefer bilgisayardan korkmaya başladım.
Yani çok da bir etkisi olan da bir şey değil bu arada. Evet. Niye aklamadığını da belirtmen gerekiyor bence aklamadığını. Ki bence şimdiye kadar
Çok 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 çok. Ay. Bu arada bu, bu kedinin fotoğraflarını çektiğimizi birbirimize atıyoruz, tamam mı?
Tamam. Ne yapıyor bu manyak diyor.
Keşke mamamız olsaydık, onu sonsuza kadar sevebilirdik.
İnsanlara bir şeyler vererek kendime bağlıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Seni, seni sugar dediğin olurum.
Teşekkür ederim olarak. Ne yapıyorsun?
Ne yazık ki terk edildik. Celebrity, celebrity olduğu için bizi ghostluyor.
Yürüyüşe bak. Evet.
Oh, hello, Papa.
So sweet like a lemonade. Took time making you the minute maid. We can do something new, let me innovate. We can take it slow like we in a rain. So
Ay tipim de kaymış.
Freud'un biraz tabiriyle insanın dünyanın merkezinde, dünyanın da evrenin merkezinden çıkarılmasının sancıları ve bunun bir tür insanlığın olgunlaşma, çocukluktan belki çıkıp dünyanın merkezinde olma.
Çin eriştesi, Çin eriştesinden garip bir yemek yapacağız. Umarım yapabileceğim yani. Soğan var ya, çok kötü yapıyor. Dedim bir şey olmaz, küçücük soğan iki dakikada doğrarım. Ben on dakikadır ağlıyorum. Malzemeler hazır.
Truck driver. Cross country. That's not the crazy part. The crazy part is that you had it in the first place. I, I, I promise I will not cry. I was okay experience. If you swear it's a real thing, I don't have any proof of it. Is a wet dream a real thing? No, but you remember having it. Right back right there? One time. One time. Okay, when, when was this experience? Basic training.
That one, if I just want to take derivative, since actually this is just like dx, and this is my e to the a plus b is equal to e to the a b.
I wanna live again. I wanna live like I did before. And I wanna
Ay, yurda yerleştim. Biraz hareketli bir sabah oldu. Anadolu Hisarı yurduna. Bir garip oldu biraz. Yani geçen seneki şeyler <laughs> canlandı. Bir sene geçmiş üzerinden. Ee, öyle.
Oh, hello, So sweet like a lemonade. Took time making you the minute maid. We can do something new, let me innovate. We can take it slow like we in a rain. So sweet like a lemonade. Took time making you the minute maid. We can do something new, let me innovate. Take it slow like we in a rain. Thought I could run away.
on beş kilometre kaç dakika?
Bir saat on beş dakika.
Bir saat on beş dakika.
Umarım. Senin?
Doksan, şey, yüz otuz beş dakikanın altında kalayım yeter.
Olur ya.
Ben bunu koşarım diye buraya katılanların kesinlikle şu an benim gözümde ve gönlümde başka bir boyutu.
Kiss me like a knife, unimpressed and overrated, always bored. Catch me.
Son beş. Son dört kilometre. Var ya, standdaki bütün meyveleri ben yedim. O yüzden şimdi biraz durup koşmak lazım. Bitti. Sonunda. Oha, çok zor. <laughs>
And your eye, blur my vision, I'll believe you for the night.
Ay, yurda vardım sonunda. Güzel bir maraton oldu. Bayağı yoruldum. Bir de hava çok kötü yani. Güneş çıkıyor bir anda güzel. İki dakika sonra donuyorsun çünkü çok fazla esiyor. Özellikle köprüden geçerken böyle bir rüzgar yedim. İçimden diyorum umarım hasta olmam.
Biraz şey yani yol boyu aşırı trafik vardı. Sırf yemeği düşündüm. Çünkü gittim aç karnına portakal falan yedim. Ondan sonra asidi biraz midemi yaktı. Büyük ihtimal. Ay. Pisi pisi.
No strings attached, maybe we could take that back, make it what it is.
Misafire bak.
I wanna be with you. We just get along so well. Want you, baby, to myself. You know we get together, but we pass it up. I think I want forever. Maybe we found some love. Maybe we found some love. Maybe it's all us. But am I crazy for trying? And I'm crazy for you. Am I crazy for trying? And I'm crazy for you. Am I crazy for trying?
Ay, güzel bir hafta oldu ya. <clears throat> Ee, biraz yoğun geçti. Bayağı yorulmuşum. Hafta sonu büyük ihtimal <laughs> tamamen dinleneceğim. Tam ders çalışmaya gelmiştim. Ne buldum? Tipe bak. Ay gözükmüyor. <laughs> Tam bir maymun. Bacılarla toplantı. <laughs> Pisi pisi. <laughs> Deli.
So sweet like a lemonade. Took time making you know Minute Maid. We can do something new, let me innovate. Take it slow like we in a rain. Thought I could run away. I could run away. Your smile made me wanna stay. Make me wanna stay. Come with me, we can make a way. We can make a way. Give me time, let me demonstrate.